Vitiligo için kullanacağım set ne kadar sürede etki etmeye başlar? Aa, vitiligo zor. Yani şimdi vitiligo'nun <clears throat> tetikleyen faktörler var. Tiroidden kaynaklanabilir. Tiroid yeterli kaliteli hormon salgılamıyorsa. Öyle değil mi? Bu da bir kandida gibi mikrop olabilir. Bilmiyoruz. Vitiligo'nun sebebini tartışıyorlar. İşte melatonin salgılamıyor, neden salgılamıyor, şundan salgılamıyor, bundan salgılamıyor falan filan. Aa, vitiligo rahatsızlığı olan çok kişi tedavi ettik. Cordyceps seti V ile. Yani kimi dört ayda iyileşir, kimi on ayda iyileşir, hiç belli olmaz. Başka rahatsızlığa benzemez. Derseniz ki alerji kolay, cilt hastalığı kolay, panik atak kolay, depresyon kolay, anksiyete kolay, romatizma hepsi kolay. H I V, AIDS hastasını bile tedavi ettik. Kolay. Bizim için kolay. Ama vitiligo zaman alır, sabır ister. Ne yoğunlukta bilmiyoruz. Her insanda farklı yoğunlukta. Ne kadar, ne zamandır var.